Deniz Hanım'la görüşecektim.
Peki hanımefendi. Deniz Hanım yerindeler mi acaba?
Natalya. Hoş geldin. Bu kadar çabuk geldiğin için çok teşekkür ederim.
Kız sen çağrısında gelmez miyim?
Canım benim. Şu valizi alabilir misiniz?
Gel. Kurtarılacak otel burası mı?
Burası. Beğendin mi?
Güzel. Ama havaalanında otelle ilgili hiçbir bilgi yok. Katıldığım turizm fuarlarının hiçbirinde bu otel ismi bile anılmıyordu.
Ve İngilizce tabela asmakla olmuyor bu işler. <laughs> Tamam. Ben o konuşmaların hepsini daha önceden yaptım. <laughs> Müşterilerin %55'i Rus ve otelde Rusça bilen tek bir kişi yok. İlginç değil mi?
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ruslar çoğunlukla yabancı dil bilmez ki.
Heh. Senin müşteri ilişkileri koordinatörü olmanı istiyorum. Birlikte çok iyi iş çıkaracağımızdan eminim. Şimdi genel müdürümüzle tanışalım. Efe Bey.
Profesyonel mi?
Sorma, yıkılıyor. <laughs> Burası bir aile oteli. İyi insanlar ama biraz değişik.
Olsun.
Hı. Efe Bey, otelimizin genel müdürü Natalya Serebrekova.
Memnun oldum.
Buyurun.
Natalya ile ben eski iş arkadaşıyız. Filoloji mezunudur.
Hı hı.
Londra'da otelcilik master'ı yaptı. 2 yıldır da Türkiye'de. Özellikle Rus operasyonumuzda bize büyük yardımları dokunacak diye düşünüyorum.
Ne güzel. Demek ki bundan sonra siz çekip çevireceksiniz işleri. Bakın Natalya Hanım, bizim de kendimize göre bir çalışma prensibimiz var. Gerçi Deniz Hanım anlatmıştır.
Hı hı.
Bu bir ekip işi. Eğer başarılı olmak istiyorsak bunu aklımızdan çıkarmamalıyız.
Tabii Efe Bey.
Bir aile olduğumuza göre Natalya Hanım'ı akşam yemeğe davet ederiz, öyle değil mi Efe Bey?
Tabii. Tabii.
Ev meselesi kapanmıştır. Konuk evi güzel değil mi?
Konuk evi ama orası.
Tamam. İsmini değiştirdim. Kaldırdım konuk evini. Oldu işte size deniz evi.
Ama Haydar Bey.
Bak her şeyde sen bileceksin diye bir kaide yok. Müsaade et biz de bir şeyler bilelim.
Peki o zaman oteldeki işimi yoluna koyana kadar...
Abi.
Sincap, ne oldu oğlum söylesene. Bir haltlar mı karıştırdın ha?
Üniversiteyi kazandım.
Ne? Aferin be. Ben de kötü bir şey oldu sandım ha.
Olmadı ama olacak. Babamı nasıl söyleyeceğim bilemiyorum.
Oğlum, kazan üniversiteyi araba alacağım demedi mi adam ha? Hangi bölümü kazandın?
Ya.
Bu biraz şey olmuş yani.
Natalya'cığım, burada otelin performans verileri var. Sen bunları bir incele istersen.
Bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey.
Hayrola?
Araba bakmaya gidiyoruz da gelmek ister misin?
Ne arabası?
0 kilometre, spor bir araba.
Evin her tarafı araba dolu. Utanmasanız ahıra da park edeceksiniz.
Baba, Fırat'a söz verdin ya.
Evet baba.
Vay oğlum benim. Kazandın demek mühendisliği. İnşaat mı? Makine mi?
Kazanmış da bölüm konusunda ufak bir sorun var.
Nereyi kazandın?
Tekstil üzerine.
Mühendislik mi?
Yok.
Ver bakayım şu kağıdı. Ne? Moda tasarımı mı?
Evet baba. Ya ben de beklemiyordum ama cevap kağıdını kaydırmışım herhalde. Ondan oldu.
Ulan Şakül'ün kaymış senin, ne cevap kağıdı?
Araba?
Üniversiteyi kazanırsan dedim. Bu ne be? Kız Meslek Lisesi terzilik bölümü. Koskoca Haydar Karaaslan'ın oğlu terzi mi olacak?
Yok. Moda.
Güzel bölüm. Babam haklı oğlum.
Abi bir de sen başlama ya.
Sincap. Olacak şey mi oğlum? Ha? Modaymış. Hiç yakışır mı bizim aileye?
İyi anası satayım. Şu sincap lafına da gıcık oluyorum. Hepiniz kara aslan, ben sincap.
Sincap. Bu böyle olmaz. Çalışıp tekrar girmen lazım sınava.
İyi. Olan bizim arabaya oldu.
Aslında tam bir aile yemeği olmadı ama... Neyse, başka zaman telafi ederiz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten sıcak bir karşılama oldu.
Deniz Hanım bazen bizim profesyonel davranmadığımızı düşünüyor.
Aa, estağfurullah.
Benim gördüğüm kadarıyla çok iyi organize olmuş bir oteliniz var.
Ne güzel. Demek ki bundan sonra sizin tecrübelerinizden de faydalanacağız. Değil mi Deniz Hanım?
Ya.
Nerelisiniz? Moskovalı mı?
Vladivostok.
Vay be.
Londra'dan sonra İstanbul'da da birlikte çalıştık. Tesadüf şimdi çalıştığı otelin hissedarları değişmiş. Tam denk geldi yani. Yoksa Natalya'yı buralara getirmek kolay değil.
O zaman Antalya'ya. Hoş geldin Antalya'ya. Ortaklık ne oldu?
Neşeli bir adam.
Hı? Efe Bey. Kaç gündür baston yutmuş gibiydi. Seni görünce açıldı.
Ay inanmıyorum.
Beğendi seni.
Uf ya. Ya bir kere de birisi beğenmesin be. Ay, kesin evlidir bir de. Tabii Rusum ya. Oo, kim bilir ne düşündü.
Yok, evli değil, bekar.
Bekar. Zengin. Yakışıklı da.
Bilemem.
Aman bana ne?
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.